Ardından sağa dönün.
Şu anda artık ışık geçmedim vallahi.
Kon, ko- şey, şeyde bağırıyorlar bu sefer. Seni korktuğunda. Neydi o? Kondol. Kondoldan bağırıyorlar.
Kuzeybatı yönünde ilerleyin. Ardından sağa dönün. Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Ya dönmeyeceğiz artık, kabullenme.
Kuzeybatı yönünde ilerleyin.
Sen biliyor musun? Tekirdağ'a gittiğimizde ben bindim bindim bindim.
üç yüz metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Emine yengeme dedim ki hadi sen de eşlik et dedim. Yengemi ikna ettim, bindirdim. Yengem fenalaştı, başı döndü <laughs> dedi o anda kendinden geçti. Bir de şeye bindirdim bu balerin vardı ya balerin onun etersi. O ileri geri attıkça yengemin başı döndü aşağı.
Crazy Dance'da da atıyor. Boynun kırılacakmış gibi fırlatıyor seni.
O şey ne? Berra, Ebrar'la bindiğimiz mi?
Hayır.
Ha, onu bilmiyorum.
Bu galerinin dörtlüsü var böyle.
Ha, ona binmedim.
At, böyle fırlatıyor her tarafa.
Yok. Yok ona binmedim, ona binmedim.
Döndürürken fırlatıyor. Bir o köşeye atıyor, bir bu köşeye fırlatıyor.
Ama ama şey bir on sefer şeye bineceğim yine o Ebrar'la bindiğimiz ne?
O ters döndüren ha.
He, havada atan.
üç yüz altmış.
Hava, ama üf, hem korkup hem binmek ne demek ya?
Korkunç, ben dilimi yuttum ilkinde.
Ama sonra sonra yine on, on, on üç sefer mi bindik? on üçtü.
Siz çok bindiniz. Ben sizin kadar binmedim.
on üç oldu toplam işte. Kondol'la beraber on üç olduydu hatırladığım kadarıyla. Sen ne? Kondola eksik bindin iki sefer.
Evet.
Geri on bir, on sen ol.
Bir kere bindim ben.
Biz üç sefer bindik. on üç oldu işte. E, şey ama en sonunda midem bulandı. İyi dayandım ha. E, şey Emine yengem indi aşağıya fenalaştı. Daha kafayı toplayamaz. Kendine <laughs> Ay. Ya ben de kondol şeyden korkuyorum. Ama o benim bilmeme engel değil. Hatırlıyor musun sen bir kere bana bir şey ısrar etmiştin. Panik atağım çok yüksek seviyedeydi. Baban da bilmedi. Ben de korkudan binememiştim.
Tamam o işte o, o, o işte.
O da hayır.
Hayır o
Ha ha şey balerinin şeyi mi?
hayır bu ters çeviren.
Sağa dönün.
O, o, ama bu yukarı aşağı yapıyordu Buse. Bu sağa sola atıyor. O daha hafifti.
Hayır asansör değil, asansöre Mehmet Anıl'la biniyorduk.
Sen ona mı binmek istedin?
Bu fırlatan.
He, sen bunu mu istemiştin?
Evet.
Tamam bindim o zaman. Ama o zaman ciddi çok panik atağım.
Sen dedin ki babanın kalp krizi geçirir baban dedi.
A, ölürdü. Ciddi uçağa, adam uçağa binince kendinden geçiyor ya.
Ama tamam demişti.
üç yüz metre sonra
Baba. E sen, ama sen istiyorsun diye tamam dedi.
Evet, en son tamam dedi baba. Evet, sen de dedin ki baban dedim kalp krizi geçirir.
Geçirirdi. Uçakta fenalık geçiriyor. Ben biliyorum baban kendinden geçiyor.
Mehmet Anıl da öyle, dedem de öyle.
Korkuyorum demiyorlar ama fenalık geçiriyorlar. Ben de korkuyorum. Herkes korkar ki korkmuyor.
Ben ilk defa bu, bu sefer korktum. Bir kalkarken.
Uçak ne uçaktan mı?
Evet.
Ay onları his, şey nedir o?
Bir kötü kalktı çünkü, anladın mı?
Hmm, o boşluğa düşmeye ne deniyor?
Türbülans.
Ha, türbülansta falan yaşayanlar korkuyor zaten. Allah onları Allah yaşatsın.
Ben bir boş bir şey yaptı beni. Böyle bir kötü kalktı, bir kötü oldu.
Yalnız mıydın?
Yalnız.
Ha. Baban fenalık geçiriyor. Ama o korkuyorum demiyor bak. Şey diyor kula kulağıma şey oldu diyor. Ne o?
Mehmet Anıl da aynısını diyor.
<laughs> Ne kulağıma basınç yapıyor.
Basınç yok.
<laughs> Ya yapıyor belki de.
Mehmet Anıl da aynısını diyor.
İlla ki basınç dedene de yapıyordu ama. Bak genetik bunlarınki. Basınç yapıyordu. Dedemde de aynı sorun vardı. Benim ay kalbim nasıl ağrıyor. Çok kalbim ağrıyor. Ama bir şey değil mi? Ee, Ebrar gelse de binsek yine.
Ardından sağa dönün.
De nerede bineceğiz?
Ben de bilseydim ya.
Bak bak bir dakika da.
Lütfen. Bir dakika, bir dakika.
Yani çok şey, sağ olsun lütfetti.
Bakmıyor, bana bakmıyor bile.
Bakmıyordu zaten. Bakmıyordu. Ben işaret ettim. Geç dedi.
Ama dönecek ya önüme. Nereye dönüyorsun? Bakmıyorsun bana.
Sen çıkmadan dönemiyor ki. Hem de sinyal verdi. Sol sinyali verdi. Sen oradan çıkmadan dönemiyor yani. Baksana buradakiler hep yenilendi ya. Allah'ım bize de nasip et ya Rabbim bu mahalleye gelmeye tekrar.
Dönüş yasak bile.
Ama bir şey değil mi? Uf. Bu mahallenin de iyice tadı kaçmış şu hale bak.
Yok, ben siteli kendine ait kocaman.
Ha, gel nereye geliyor?
Ha, dönecek, onun geçmesini sağlamaya çalışıyor. Kendine ait otoparkı olan bir site istiyorum ama düzgün otoparkı olan.
İnşallah. Sen önce bir işe gir sonra evini tut. Olur. Allah'ın izniyle. E, meleklerin de e, sitesine bir taneden fazla araba alamıyorlar. Arabanın birini alıyorlar, birini alamıyorlar mesela. S- s- sayı, sayılı alıyorlar. Esenora'da biraz daha fazla alıyorlarmış.
Ben Esenora gibi büyük bir sitede. O Melek'in site bile değil ki. Ya dönüş yasak, yasak buraya.
Şu çocuklar da bu şartlarda bisiklet sürmeye çalışıyor.
Ya nereye geliyorsun?
Şuraya geçsin.
Baban fenalık geçiriyor benden gelirken.
Şuraya bir taş maş var mı baksana.
dört yüz metre sonra sola dönün.
Şu an kurtarıyor. Kurtarıyor. Ben de aynısını babana yapıyorum, kızıyor bana.
E, ne yapayım, bir kere ağzımız yandı.
Eğer ona emin olmaya çalışıyorsun. Sen orayı göremiyor musun diyor bana.
Şuradan sola dönüş gösteriyor da buradan sola dönüş yok ki.
Minibüs yolunu geçtik mi?
Hayır.
Minibüslerin döndüğü yol neresi? Şu sol.
Ya
Aa, yok yok. Aşağıdan dön, aşağıdan. Buradan dönüş mü yapmışlar artık? Yok. Tek yön orası.
şu üç yüz metre sonra diyor.
Aşağıki işte. Bu şey burası. Poligon tek yön. Şuralarda park edilse bir yerde görürsen de durabilirsin. İki şartlara uygun bir yer olursa. Şurada ne var acaba? Buraya da bıraksan sıkıntı olur değil mi biz bıraksak?
Kahve zaten orası. Sola dönerken de bakalım yer verecekler mi döner.
Dönüş var, mecbur verecekler. Vermezlerse alacağım. Oh, kalbim çok ağrıyor. Hayatta affetmeyeceğim on kişi var. Biri de şu Melis. on, on var, on vardır ama affetmeyeceğim on kişi var yok. Onun üstü değildir de altıdır. Asla affetmeyeceğim. Biri üsttekiler videoyu seyrederlerse bilsinler kendini. Belki de ilk sırada üsttekilere. Ne full time bilmem ne time diyorlar ya. Part time full time ne o? Ha o şey yarım gün çalışma, e, tam çalışma. Ben de dedim aile boyu demek için ne vermem gerekiyor?
Bilmiyorum şu an pastacı var.
Hepsini yani hepsini. Tümünü.
Ay benim telefon kapıda bakmam lazım ya. Şurada varmış. Dur yengen gelmiş.
İyi doğru.
Çatıyı yaptırmıştır ya inşallah. Çatı yaptıracaktı ama yaptırmamış. Ee, fındık ağası. O siyah peluş ceketini de al. Bak ona. O da güzel. Bir de o deri ceketi sık sık giy, giymeyince bozuluyor biliyorsun. Neleri attık öyle.
Mesela bizim sola dönüş yapacağımız yerden şu an arabalar yani bir altı.
Bir altı. Bu değil, bu değil, bir altı bizimki. Bak orada dönülmez ya, metro şeyin arkasında aşağıda. Bu değil.
Sola dönün.
Bir altı. E, motor, motor. Sevgili motor. He, nereye? Ne oldu şimdi?
Kornaya basıyor durumda. Yaklaştığını fark etsin. Ha, aa, bak bunlar da arabaya para vermiyor.
Baksana. Neyi?
Yapıştırıyorlar yere. Bu kadar arabanın önünü yere niye düşürürsün anlamıyorum ki. Da sürttü gördün mü? Duydun mu daha doğrusu?
Ya abi mal mısın ya?
Park ediyor anasını satayım.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Lütfen. Vermedi.
Azıcık da hadi.
Bir de şu ev.
Hı?
Şu ev.
Halamın? Ah halam ah. Bıraktı bizi gitti buralarda. Ömrümüz burada geçmişti. Bayramlarda ilk kapımız burasıydı.
Abi geçin artık daha.
Kız sakin ol. Ne yapalım? Park yeri bulamazsak Tesbo'ya girelim, oradan çıkarız, olmaz mı?
Sağa dönün.
Tesbo'da da bekleyeceğiz büyük ihtimalle park yeri için.
Bir bakarız.
Zaten Tesbo kapanacak. Alıp e- evlere.
Tamam o zaman.
Biz Tesbo'ya gideriz. Sen al, alırız. Hem pazara gidersin ben şeye.
E acım dedin ya.
Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Yine evde. Ama benim kola, kola içesim var ya.
iki yüz metre sonra sola dönün.
Yine park yeri bulursak duralım.
Şeyden ineceğiz aşağıya.
Duygunun yanında. Tamam.
Evet.
Bulduğumuz yer varsa dururuz. Aralarda, sokakta. Şeyde oluyor. Ben sana söylerim.
Hepimiz buradan mı inmeyi bekliyoruz? Ya malsın sen ya.
Ya düzgün konuş, düzgün konuş. Biz de bir kere yanlışlıkla girmiştik ilk yolculuğa çıkmamızda. O bilerek girdi, o ayrı bir konu da. Korna bas kadın var. Kor, korna bas kadını görüyor mu acaba? Aa, bir de teyzem sen giriyorsun bu kadar. Üç, dört arabanın arasında kaldın. Ay, ha gir sen de gir.
Ya geç hadi geç.
Sen de gir, sen de gir. Sen de gir. Motor. Kamyona dikkat et. Kamyona dikkat et.
Kuzeydoğu yönünde ilerleyin.
Yaşanmaz hale geldi iyice ya.
Al şuraya bak.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Yavaş.
Arabayla hiçbir yere çıkılmıyor artık ya.
Amca. İyi, çok lütfettiniz. Korna bastığında ne oldu? Ne değişti? Yine sen bak. Yavaş, sağa dikkat et. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Bir şey zarar yok herhalde. Allah korusun daha beterinden.
Ya yeter ama artık vallahi.
Bir de gülüyor ya, ne kadar rahatlar. Şimdi o mu sen mi tartışması şu an biliyor musun? Aynı. Neyse. Tersten.